Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size yeni bir tarifle geldim. Bugün Hint kürü yapacağız. Hintlilerin ciltleri için hazırladığı bir kür tarifi vereceğim size. Malzemelerimiz çok basit. Yani evlerinizde olduğunu tahmin ediyorum arkadaşlar. Malzemelerimizden biri bal, canımız balımız. Bir diğeri de zerdeçal arkadaşlar. Zerdeçal burada Hint safranı olarak geçiyor. Genelde herkes bunu yemeklerinde de kullanıyor. Bağışıklık sistemlerinin sağlam olduğunu duymuşsunuzdur Hintlilerin arkadaşlar. Bunu neye borçlu olduğunu sorduğumda genelde zerdeçal ve zencefil cevabını alıyorum. Zerdeçal gerçekten ben de kullanmaya başladım yemeklerimde. Bütün yemeklerinde çok fazla değil. Yani böyle yarım çay kaşığı kadar ekliyorlar ve gerçekten etkili. Bağışıklık sistemleri gerçekten çok kuvvetli. Virüs yeni yeni aslında etkilemeye başladı burayı. Çok geç ulaştı. Yani bunun nedeninin de zerdeçal olduğunu, bağışıklıklarının çok kuvvetli olduğunu söylüyorlar. Aynı bu şekilde cildimize de çok faydalı. Bunun için arkadaşlar bizim 2 tatlı kaşığı bala, 2 tatlı kaşığı da zerdeçala ihtiyacımız var. Tarifimiz çok basit. Biz bu kürle gözeneklere, sivilcelere, güneş lekelerine ve kırışıklıklara veda ediyoruz. Bunu düzenli kullanmamız gerekiyor. Haftada 2 kere uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Biz başlayalım tarifimize. 2 tatlı kaşığı balımıza, 2 tatlı kaşığı zerdeçal ekliyoruz. Şöyle ekleyelim. Şimdi cildinizin durumuna göre eğer ki yağlı bir cilde sahipseniz limon, 1-2 damla limon ekliyoruz. Ama kuru bir cildiniz varsa da zeytinyağı olabilir, Hindistan cevizi yağı olabilir, badem yağı olabilir. Birkaç damla içine ekleyebilirsiniz. Benim T bölgem yağlı olduğundan dolayı ben genelde limon ekliyorum arkadaşlar. Karma bir cilde sahibim. Ama bu sefer yanaklarımda biraz kuruma olduğu için içine zeytinyağı ekleyeceğim. Bunun içine şimdi birkaç damla da zeytinyağı şöyle damlatıyoruz ve karıştırıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken macun kıvamında olacak ve zerdeçalımız topaklanmayacak arkadaşlar. Buna çok dikkat ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Şimdi yaz geliyor ve güneş lekeleri başlayacak. Onun için de bu birebir arkadaşlar. Düzenli bir şekilde kullanalım. Cilt lekelerinden de, sivilcelerden de, gözeneklerden de kendimizi koruyalım. Zaten biliyorsunuz uzmanlar bunu devamlı söylüyor. Saat 10 ve 16 arası dışarıya çıkmamaya özen gösteriyoruz. Zaten virüsten dolayı artık çok fazla sokağa çıkmıyoruz. Siz de çıkmıyorsunuz biliyoruz. Burada 2 aydır, yaklaşık 2 aydır sokağa çıkma yasağı var.
Yani biz çok fazla aktif <laughs> olamıyoruz o yüzden. Siz şanslısınız. En azından haftada birkaç günde olsa öyle bir fırsatınız oluyor. Ama yine de çok dikkat edin. Olabildiğince çıkmamaya çalışın arkadaşlar. Ve yemeğinize zerdeçalı mutlaka ekleyin. Gerçekten kendinizi de çok dinç hissedeceksiniz ve hastalanmadığınızı fark edeceksiniz. Bunu özellikle istiyorum sizden. Cildinize ve sağlığınıza gerçekten çok faydası var. Bir de arkadaşlar şimdi yaz geliyor. Olabildiğince lütfen kozmetik ürün kullanıyorsanız eğer, kremlerinizde de geçerli bu. İçinde A vitamini olmayan ürünler tercih edin. Çünkü A vitamini güneşte cilt lekesi yapıyor. Bu yüzden de çoğu insanda, özellikle makyaj yapan, kozmetik ürün kullanan insanlarda güneş lekesi oluyor. Buna çok dikkat edelim. Bizim de bu arada maskemiz kıvamına geldi. İyice karıştırdık. Şöyle biraz daha yakın göstereyim size. Hiçbir şekilde topaklanma kalmaması gerekiyor. Bunu cildimize sürüyoruz. 20 dakika bekletiyoruz. Daha sonra ılık suyla yıkıyoruz arkadaşlar. Siz cilt tipinize uygun bir nemlendiriciyle daha sonra cildinizi nemlendirebilirsiniz. Aslında hiç gerek de kalmıyor. Cildiniz ışıl ışıl, parıl parıl oluyor. İlk biraz düzgün yıkamanız gerekiyor. Zerdeçal hafif bir sararma yapabilir arkadaşlar. Paniklemeyin, cildinizi güzelce arındırın. Bu kadar videomuz arkadaşlar. Uygularsanız çok sevinirim. Siz de çok sevinirsiniz inanıyorum. Umarım faydasını görürsünüz. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, bakımlı kalın. İyi günler diliyorum hepinize arkadaşlar. Hoşça kalın.